Merhabalar, bu videonun konusu Kilopi projesinin çatısı altında yeni doğan bir konsept olan Proof of Development konseptinin altındaki borsa listelemeleri protokolü. Bunu anlayabilmek için tabii ki önce Proof of Development nedir, nereden çıkmıştır bunu da anlamak gerekiyor. Ben bunlar hakkında kısa kısa bilgiler vererek son olarak da borsa listelemeleri protokolünü detaylı bir şekilde anlatacağım. Başlayalım. Şimdi Proof of Development konsepti birkaç ay kadar önce yeni yeni Kilopi'nin altında doğmaya başlamıştı. Nereden gelmiştik biz bu fikre? Kripto piyasasını uzun zamandır takip ettiğimiz için birçok projenin içerisinde bulunduğu durumda ilerlemeye çalıştığı ve zorlandığı noktaları çözebilecek inovatif sistemleri hem takip ediyoruz hem de kendimizde oluşturmaya çalışıyoruz bildiğiniz üzere. Proof of Development konsepti altında üç tane ana kategori seçtik. Bu kategoriler bir, tasarımın devam etmesi, yeni uygulamalar çıkması veya mevcut uygulamaların güncellemelerinin devam etmesi. İkincisi marketing çalışmaları. Üçüncüsü de borsa listelemeleri protokolü. Bir kripto projesi bu üçünü sürdürülebilir bir şekilde devam ettirdiği sürece proje gelişmeye, daha çok bilinmeye ve kullanılmaya devam ediyor. Bu sebeplerden dolayı da biz de Proof of Development konseptini hayata geçirme kararı aldık. Şimdi kilopi nokta net'e girdiğimizde eğer sayfada göremezseniz sağ üst tarafta F beşe bir defa basarsanız gelecektir. Tıkladığımız zaman karşımıza Proof of Development'ın ana sayfası geliyor. Ve az önce size bahsettiğim bu pain noktaları dediğimiz ilerlemekte zorluk çekilen noktaları nasıl çözebileceğini çok kısa bir şekilde anlattığı bir sayfa var burada. Sol tarafta da menüde gördüğünüz üzere üç kategoriyi görebiliyoruz. Bu kategorilerden uygulama geliştirme ve marketing kategorileri şu anda çalışma aşamasında. Biz bu kategorilerle alakalı toplantılara devam ediyoruz. Algoritmalar henüz tam netleşmiş değil. Yazılıma henüz geçmiş durumda değiliz. Çeşitli farklı fikirler var. Orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Fakat üçüncü kriter olan borsa listelemeleri protokolü, bunu öne aldık. Zaten projenin topluluğu da projenin birazcık daha bilinir hale gelmesi, birkaç borsada daha listelenmesi, çeşitli web sitelerinde dinamik aktif olarak kalmasını istiyordu. Şimdi bu videoda bu borsa listelemeleri protokolünü tam anlamıyla anlamaya çalışacağız. Bu sayfayı şu anda açtığımızda Kilopinet'ten Proof of Development'a geldik. Sol taraftan Exchange Listing Protokol'e geldik. Bu sayfa nedir, nasıl çalışır? Bunu anlamaya çalışacağız. Fakat şu anda bu canlıya aldığımız kısımda çok fazla örnek olmadığı için anlamak birazcık zor olacak. Bu sebepten dolayı şurada bir test versiyonu var. Ben bu test versiyonu üzerinden anlatacağım. Fakat bu test versiyonundaki şu borsalar canlı da şu anda yok. Lütfen kafa karışıklığı olmasın. Bu sayfa sadece uygulamayı iyi anlayabilmemiz için hazırlandı.
Bu sayfaya geldiğimiz zaman aşağı kısımda gördüğünüz üzere başlangıç kısmı, platformun kullanılması, riskler ve bilinmesi gerekenler, akış şeması gibi bilgiler var. Bunları tıkladığımız zaman detaylı açıklamaları zaten görebiliyoruz. Bütün bunların yanı sıra aşağıda da bir tutorial video var. Tıkladığımızda İngilizce tutorial videoya yönlendirecek. Şimdi biz süreci bir anlayalım. L O P token'ın herhangi bir borsada listelenmesi için öncelikle borsanın bütçesinin toplanması gerekiyor. Birinci fazımız bütçe toplama fazı. İkinci fazımız bütçe toplandıktan sonra listeleme fazı. Üçüncü fazımız geri ödeme fazı. Bütçe toplanırken kim ne kadar katkıda bulunduysa katkıda bulunduğu miktar artı yüzde onu kadar geri ödeme fazında tokenlarını geri alıyor, U S D T tokenlarını. Dördüncü fazımızda final fazı, tamamlanma fazı. Şimdi şurada gördüğünüz üzere beş tane borsa var. İsimleri aynı, logoları aynı, hiç takılmayın miktarlarına. Tamamen örnek burası. İçlerine gireceğiz ki süreci anlayabilelim. Öncelikle ekip görüştüğü borsalardan mantıklı bir şekilde listelenme sürecini görebiliyorsa bu borsayı kararı aldıktan sonra, çeşitli toplantılar yaptıktan sonra hep birlikte buraya ekliyor. Eklediği zaman I D numarası belirleniyor, borsanın adı ve toplanacak bütçe. Buraya eklenen borsanın tıklayarak sayfasını açtığımız zaman detaylarını görüyoruz. Burada yine borsanın adı, Kilopi'nin L O P token'ının hangi ağlarda destekleyeceğini görüyoruz burada. Bildiğiniz üzere üç tane ağ var şu anda. Binance, Harmony ve Solana olarak. Burada gördüğünüz üzere XeggeX sadece Binance'i destekliyor. Bütçe hedefini burada görüyoruz. Sonra toplanan miktarı burada görüyoruz ve şu anki fazı görüyoruz. Bütçe toplama fazındayız. Hemen altında gördüğünüz gibi bir ilerleme barı var. Biz buraya U S D T tokenlarımız ile, Binance üzerindeki U S D T tokenlarımız ile katkıda bulunabiliyoruz. Metamask'ımıza giriş yapıyoruz ve Binance Chain'e geçiyoruz. U S D T token'ımız da varsa uygun gördüğümüz miktar kadar yazdıktan sonra buraya tıklayarak katkıda bulunuyoruz ve hemen ilerleme barına etkisini görüyoruz, ilerliyor. Burada hedefe ulaşıldığında, örneğin XeggeX beş bin dolar olsaydı ve beş bin dolara ulaşılsaydı hemen listeleme fazına geçiyor bu borsa. Listeleme fazına geçen borsayı tıkladığımızda ilerleme barının ortadan kalktığını görüyoruz. Eğer siz bir katkıda bulunduysanız burada aşağıda hala yazmaya devam edecek bu. Eğer elli dolar katkıda bulunduysanız mesela elli beş dolar geri alacağınız var diye burada yazacak ve geri alıp almadığınızın bilgisi de burada yazacak. Şimdi listeleme fazına geçen borsada ilerleme barı ortadan kalktı. Bilgileri görüyoruz ama listelenip listelenmediğini hala bilmiyoruz. Bu sırada Twitter hesabını takip etmemiz gerekiyor. Projenin Twitter hesabında gelişmeler haber verilecek.
Burada toplanan bütçe buradan çekilip borsaya gönderilmeden önce ilgili borsa ile son bir görüşme yapılıp kesin bir karar alındıktan sonra bütçe buradan çekilecek ve borsaya gönderilecek. Borsada token'ı listelediği gün buradaki listeleme fazından geri ödeme fazına geçecek borsa. Geri ödeme fazına geçtiği günden itibaren bu sayfayı açtığımız zaman şurada bir tarih görüyoruz. Geri ödeme fazına geçtiği günden itibaren bir yıl içerisinde herkese geri ödemenin yapılması gerekiyor. Ve bu herkese olan geri ödeme farklı kişilere farklı zamanlarda değil, herkese aynı anda. Örnek veriyorum, bu bir yıllık süre içerisinde buradaki ibre dolmaya devam ediyor, ilerleme barı. Buradaki ilerleme barına topluluk bütçe eklemiyor. Sadece ekip ve proje bütçe ekliyor. Hedef nedir? Burada gördüğünüz gibi geri ödeme üç bin üç yüz dolar görünüyor. üç bin üç yüz dolar dolduğu zaman, yüzde yüz olduğu zaman tek seferde tüm katılımcılara yüzde on fazlası ile tekrar U S D T'ler gönderilmiş oluyor. Buradaki tarih bir yıllık süreç, son çizgi. Daha erken olursa daha erken olacak ama bu çizgiyi geçmemesi gerekiyor. Hedef bu şekilde. Bu kısmı da geçtiğimiz zaman yüzde yüz oldu diyelim ve herkese tokenları tekrar dağıtıldı diyelim. Buradaki borsa otomatik olarak final fazına geçiyor. Final fazına geçtiğinde de içerisine girdiğimizde şunu görebiliyoruz. Geri ödeme ne kadardı? Hepsi geri ödendi mi? Evet. Final mi oldu? Final oldu. Ve listeleme de tamamlanmış oldu. Başarılı bir şekilde burada sonucu görebiliyoruz. Tabi burada şu anda ön yüzde sizlerin görmediği arka planda çalışan çok katmanlı güvenlik prosedürleri var ve aynı zamanda bir de farklı senaryolar yaşanırsa neler yapılabilir gibi bazı A planı, B planı gibi kriterler var. Bunların hepsi smart contract'ta işlemiş durumda. Bu sistem tamamen merkeziyetsiz ve auditi yapılmış durumda, defalarca kontrolü yapılmış durumda. Şimdi bir örnek veriyorum. Şurada gördüğünüz üzere bir tane daha final olmuş bir borsa var. Fakat bu final değil aslında. İçerisine girdiğimiz zaman hedef üç bindi ama cancel oldu. Yani iptal oldu diyor. Burada borsa ile ilk yapılan görüşmede belirlenen fiyat toplanana kadar borsa ile ikinci kez görüşme yapıldığında borsa karar değiştirmiş olabilir. Veya borsa bütün bu süreçler geçtikten sonra, bütçe gönderildikten sonra bile karar değiştirebilir ve beklenmedik hareketlerde bulunabilir. Bunlar sistemin içerisindeki riskler. Biz buraya şöyle bir prosedür uyguladık. Bütçe toplanırken bütçenin toplanması çok uzun sürer ise o sırada borsa karar değiştirebilir veya topluluk ve ekip karar değiştirebilir. Buradaki borsadaki ilerleme durdurulabiliyor ve iptal edilebiliyor. İptal edildiği zaman kim ne kadar katkıda bulunduysa cüzdanına o kadar miktar otomatik olarak geri dönüyor. Herhangi bir artış yok.
İkinci faza geçti. Listeleme fazına geçti ve bütçe henüz çekilmedi içeriden. Henüz bütçe içeriden çekilmediği noktada da eğer cancel olursa, iptal olursa kim ne kadar katkıda bulunduysa yine aynı miktarda cüzdanlarına tokenlar dönüyor. Fakat bütçe çekildi, borsayla görüşüldü, bütçe gönderildi veya gönderilmedi fark etmez. Ondan sonra bir problem oldu. Daha sonra bir problem olursa borsa listeleme fazından geri ödeme fazına geçiyor. Herhangi bir problem yokmuş gibi ve herkes yüzde on fazlasıyla geri alacak bir yıllık prosedüre tekrar tabi oluyor. Yani kullanıcı burada etkilenmiyor. Kullanıcının etkilendiği tek konu şu: İçeriye herhangi bir miktarda U S D T koyarsa bunu geri çekme gibi bir seçenek yok. Burada aşağıda bilinmesi gerekenler ve riskler kısmında bu bilgiler yazıyor ve burayı kullanan kişi aslında bunu kabul etmiş oluyor. Bu sebepten dolayı eğer katılmayı düşünürseniz yüksek meblağlarda U S D T eklemenizi önermiyoruz. Buraya koyduğunuz U S D T'nin minimum bir yıl, maksimum da bir buçuk yıl olacak şekilde düşünerek içeriden çekilemeyeceğini biliyor olmanız gerekiyor. Bu sistemin önemli noktalarından bir tanesiydi ve cancel olduğu zaman, yani iptal olduğu zaman da bir borsa hemen burada final kısmına düşüyor ama içerisine girdiğimiz zaman cancel olduğunu görüyoruz. Bizler için de arşivde önemli bilgilerden bir tanesi oluyor. Şimdi bu işleyiş kısmıydı. Risklerden bir tanesinden bahsettim. Borsada listelenememe, problem çıkması ve o sırada kullanıcıların U S D T'lerinin içeride kalmaya devam etmesi, prosedürün sonuna gelene kadar sabırlı bir şekilde beklemek durumunda olmamız. İkinci önemli konu da buraya ilave ettiğiniz Metamask cüzdanınızdan kendiniz sorumlusunuz. Eğer buraya herhangi bir miktar U S D T ilave ettiniz ve bir, bir buçuk yıllık süreç içerisinde hacklenirseniz yapmanız gereken şey buradan geri dönüşün gününü anlık takip etmeniz gerekiyor. Çünkü hacklenseniz bile cüzdanınızı kullanabiliyor olacaksınız. Büyük ihtimalle U S D T gelir gelmez o cüzdandan dışarı çekmeniz lazım. Bu da tabii ki kullanıcının sorumluluğunda. Az önce söylediğim gibi buradaki riskler ve bilinmesi gerekenlerde her şeyin kabul edildiği yazıyor. Lütfen dikkatli olalım. Şimdi burası örnek kısmıydı. Uygulamanın nasıl olduğunu anlayabilmemiz için de. Canlı kısmına gelelim ve buraya bir tane biz borsa şu anda ekledik. Zaten hedefimizde olan bir borsaydı. Daha önce temsilcisiyle de görüşmüştük ve sağlıklı listelemek için gerekli olan bütün kriterler düşünüldü. Bütçe belirlendi ve buraya ekip olarak XeggeX'i ekledik. Uygulama yeni canlıya alındığı için şurada logosu görünmüyor. Örnek kısımda görünüyor ama canlıda görünmüyor. Burası kendi kendine düzelecek. Bir iki güne düzelir. İçeri girdiğimiz zaman da şuradaki logo düzelecek. Hedef XeggeX'te şu anda yedi bin dolar gördüğünüz üzere. Şu anda başlangıç için on dolar örnek için ilave edildi buraya. İbre harekete geçirildi. Şu anda bütçe toplama fazında.
yedi bin dolar dolduğu zaman Twitter'dan takip edebilir durumdayız. Projenin kendi YouTube kanalından veya bu YouTube kanalından da zaman zaman ben yayın yapacağım ama özellikle bu konu ile alakalı sürekli bir yayın halinde olmayacağız. Ana noktamız Twitter'daki paylaşımlar. Unutmayalım, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil de bu piyasada her zaman dikkatli olmak lazım. Biz çok katmanlı güvenlik prosedürü hazırladık buraya. Özellikle bizim, bizler de buraya bütçe ilave edeceğiz. Projenin kendisi de, ekibin kendisi de içeride bütçe bulunacağı için bu platformun smart contract'ı çok önemli olduğu için bilinen en güncel yöntemlerle yüz defa kontrol edildi ve üzerine üç katmanlı da ekip içerisinde bir güvenlik prosedürü koyuldu. Bütün bunlara rağmen tabii ki başına hiçbir şey gelmez diye bir şey yüzde yüz hiç kimse söyleyemez. Biz fazlasıyla elimizden geleni yaptık. İnşallah herhangi bir aksilik olmayacak ve çok itinalı ve dikkatli bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi bu kısmı anladık. Bilmemiz gereken uygulama geliştirme protokolü ve marketing protokolü. Bu konularla alakalı az önce söylediğim gibi algoritma toplantıları devam ediyor. Temel mantık, uygulama geliştiren kişilere veya marketing çalışması yapan kişilere stake yapabilme, L O P token ile stake yapabilme ve bu kişilerin verdiği emekleri karşılığında bu stake'lerden küçük komisyonlar kazanabiliyor olması. Bunlar da tam otomatik olacak hayata geçirdiğimiz zaman ve hepsi yine smart kontratlar üzerine olacak, tam merkeziyetsiz olacak. Buradaki amacımız bizim Kilopi projesinin zaten web sitesi değişecek. Yukarıdaki menüde gördüğünüz Proof of Development yeni web sitesine de uygun bir yerde olacak. İlerleyişi takip edebileceğimiz tek uygulama ve bu uygulama merkeziyetsiz ve en önemli üç kriterde sürekli sürdürülebilir ilerleyişten emin oluyoruz. Yavaş olabilir ama yine de emin bir şekilde ilerliyoruz. Ürünler tam anlamıyla çıktıktan sonra da Kilopi'nin ana ürünü oluyorlar ve ekosisteme dahil oluyorlar. Temel mantık bu şekilde. Ürün çıkartıp ürünlerin tanıtımlarının videolarını ve paylaşımlarını yapmaya devam edeceğiz diye umuyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.